Merhaba dostlar, Life of Fi Finlandiya'da Yaşam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz şu an Turku, e, Kasnes bölgesinden başladığımız yolculukta Lapland bölgesine gideceğiz ve Lapland'ın en uç noktasına kadar gideceğiz. Bu bizim bir araba turumuz. Lapland'a gidene kadar da Finlandiya'nın çeşitli bölgelerinde duracağız. Bugün yolculuğumuzun ilk durağındayız. üç saatlik bir yolculuğun ardından Pori'ye ulaştık. Bugün bu videomuzda sizlere öncelikle yyteri bölgesine, Yyteri'nin bu plajını göstermeye çalışacağız. Daha sonra da Pori'nin merkezine gideceğiz. Pori'yi size göstermeye, Pori'yi sizlere tanıtmaya çalışacağız. Çok heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay. Su sıcaklığı kötü değil. Yani şu an için. Gittikçe soğuyor. Soğuk soğuyor. Türkiye ile kıyaslamak olursa Antalya'nın denizine göre soğuk. Ama işte bir Ayvalık, Akçay, Ege, Ege'ye göre e, su yani aşağı yukarı aynı diyebilirim. Güzel yani. Kötü değil. Finlandiya su çok soğuk diye düşünmeyin. yirmi beş derece hava, bir de burası güneş alan yerlerden bir tanesi Finlandiya'nın. Dolayısıyla sıcak su.
Ömer, şuraya gördün mü?
Nereye?
Şuraya biraz daha şurada.
Nerede?
Biraz daha açık siyah değil yani biraz gri gibi.
Ha, gri gibi. Ha.
Bence çok az e, az e, nasıl deniz var.
Az derin.
Hı.
Sığ yani, derin değil.
Evet.
Ha, öyle mi diyorsun? Ne sığısı? Oraya gidersen var ya, üf üf. Ankara'da biz her gün denize giriyorduk.
Evet, Ankara'nın. <laughs>
Ankara'da benim evimin önünde plaj vardı.
Hı.
Buralar çok derin.
Hı.
Tamam mı?
An- Ankara'da e, deniz yok ama aslan gibi.
<laughs> Deniz yok ama aslan gibi. Bedük.
Hı.
<laughs> Ankara'nın delisi gibi. <laughs>
Hı. Akdeniz düşünüyorsun ama bu Baltık Deniz.
Ee? Ee?
Bizim Ankara'da Baltık Denizi vardı.
Fark. Ha. Ne, nerede? Kuru yemişçi mi caminden e, yakında.
Cami ile kuru yemişçinin arasından giriyor.
Ha.
üç yüz metre ileride.
Ha.
Tamam mı? Ayakkabıcı Nuri'nin arkasında plaj var.
<laughs> Evet.
Abi, sana güveniyorum. Dal.
<laughs> Güveniyorsun. Ne yapıyorsun ben? Ben ölüyorum.
<laughs> Ölmüyorsun, ölmüyorsun. Hadi dal.
Çok soğuk ya.
Ee. Elin, korkunun ecele faydası yok. Kaçarsan her gün, ölürsen bir gün ölürsün.
Ömer, hayatın anlamı nedir?
Heh. Tatil.
<laughs> Tatil mi?
Öyle.
Öyle mi?
on bir ay çalışıyorum, bir ay tatil yapabilmek için. One, two, three. Trust fall. Şimdi Pori'ye gidiyoruz. Merhaba dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu yanımda duran arkadaş hakkında biraz bilgi vermeden önce size Pori hakkında biraz bilgi verelim. Finlandiya'nın en büyük dokuzuncu şehri. E, nüfusu da seksen dört bin. Yani bu seksen dört bini kıyaslamanız babında söyleyecek olursak Türkiye'nin en büyük dokuzuncu şehri Şanlıurfa ve nüfus ise bir milyon sekiz yüz bin. Şimdi birazcık bahsedelim. Yani bu arkadaş yanımda niye duruyor? Yani bu arkadaş, ayı arkadaş Pori için çok önemli. E, Pori'nin simgesi. Her yerde Pori şehrini gezdiğinizde sağda solda, tüm kafelerde, barlarda, yollarda, nereye giderseniz gidin mutlaka bir ayı simgesi görüyorsunuz. Tabii bunun daha detaylarına girmeden önce şunu söylemek gerekir. Mesela Türkçe'de biz kullanırken ne deriz? Ayı gibi deriz. Ayı gibi bağırma, ayı gibi yürüme, ayı gibi olmuşsun işte, ayı gibi şöyle. Yani ayıyı kullanırken kötü manada kullanırız. Türkçe'de kendi dilimizde ayının güzel bir anlamı yoktur. Björn ayı demek İsveççe'de. Bizim tam tersimize İsveççe'de ayı çok iyi bir manada kullanılıyor. Yani birine ayı gibi dediğinizde aslında aslan gibi böyle güçlü, kuvvetli, iyi bir insan anlamına geliyor. Biz nasıl aslanı iyi bir anlamda kullanıyorsak onlar da ayıyı yani björn'ü o manada güzel anlamda kullanıyorlar. Şimdi asıl hikayesi şuradan geliyor. Vakti zamanında tabii ki Finlandiya İsveç'e bağlı o zamanlar. Finlandiya diye bir şey yok. Burası tamamen İsveç Krallığı olarak geçiyor. on birinci Kral Erik ve kardeşi Johan. Ayının Pori'nin neden simgesi oldu? Bu iki tane kardeş arasında olmuş bir kavgadan geliyor. Öncelikle şunu söylemek gerekir. on birinci Kral Erik tahta. Yani adı üstünde kral. on birinci Kral Erik şu anki İsveç bölgelerine hakim, oralarda duruyor. Ee, aynı zamanda da bunun kardeşi Johan, kralın kardeşi olduğundan dolayı bir takım hakları var. İşte kendine ait kale yapabilir, kendine ait bir bölgeye hükmedebilir vesaire. Bu Johan da özellikle bu Pori bölgesinde ilişkiler geliştirmeye başlıyor. Pori bölgesinde bu çevrede baya baya ünleniyor, baya baya ünleniyor.
Ama kardeşi Kral Erik bundan hiç hoşlanmıyor. Kendisini direkt sürdürtüyor. Yuhan gidiyor efendim, neyse bir takım hikayelerden sonra kurtuluyor ve tekrardan geliyor. Ve eski gücünü tekrardan kazanıyor. Ve en sonunda da tahta geçiyor. Evet, en sonunda da tahta geçiyor. Tahta geçtiğinde de diyor ki Pori şehriyle ben ünlendim. Burası beni çok e, bilinen biri kıldı. Ben şu an eğer tahttaysam bunun sebebi Pori. Dolayısıyla Pori'ye de bir tane e, kale kurmak istiyor kendisi. Ama ne yazık ki çeşitli sebeplerden dolayı kale inşa edilmiyor. Ve aradan zaman zaman geçiyor. Diyorlar ki madem bu şehre bir kale kurulamadı, e, bu şehre biz Björneborg adını verelim. Şimdi Björneborg'u size açıklamadan önce hikayemin hemen başına gidelim. Ne demiştim size? Ayı. Türkçedeki anlamı kötüydü ama İsveççedeki anlamı çok güzeldi. Yani ayı gibi dediğinizde işte bizim Türkçedeki aslan gibi güçlü, kuvvetli, iyi bir anlam anlamına geliyordu. Şimdi Yuhan'ı da çok güçlü kılan, kudretli kılan, kendisini tahta çekiren şey de e, buraydı, Pori'ydi. Dolayısıyla bir Björn oradan geliyor. E, Björneborg, bunu Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman da ayı kalesi anlamına veriyor. Yani bir kale kuramadık buraya. Buraya bir kale adını verelim ama başında, isminin başına da bir ayı ismi getirelim ki ne kadar güçlü ve kudretli olduğunu insanlara gösterelim. Evet, Björneborg, yani daha sonra da Fincesi Pori. İsim bu şekilde böyle geliyor. Ve bundan dolayı da bu ayı arkadaşımız yanımızda.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just
Evet dostlarım, şu an neredeyiz? Şu an bir adanın üzerindeyiz. Size biraz önce de gösterdiğim gibi. Bugün Pori'yi konuşuyorsak, bugün Pori halen turist çekiyorsa bunun en büyük sebebi ise şu an üzerinde bulunduğumuz adada her yıl Haziran ayında Avrupa'nın en büyük caz festivalinin yapılmış olması. Evet, yanlış duymadınız. Avrupa'nın en büyük caz festivali şu an üzerinde bulunduğumuz Pori'deki bir adada yapılıyor. Yavaş yavaş Pori şehrini tanıttığımız videonun sonuna yaklaşırken son noktamıza geldik. Arkamda görmüş olduğunuz kilise Pori'nin merkez kilisesi. Kendisi bin sekiz yüz elli dokuz ile bin sekiz yüz altmış üç yılları arasında inşa edilmiş. Bu kilisenin özelliklerinden bir tanesi boyunun yetmiş iki metre olması. Bu önemli noktalarından bir tanesi. Ve en büyük özelliği ise camiden örnek verecek olursak caminin kubbesi vardır ya. Burada da kilisenin en üst noktasında gösterirseniz orada kilisenin en üst noktasına bakın, orada siyah bir metal var. En üzerinde de bir haç işareti var. Kilisenin üzerinde siyah olarak görmüş olduğunuz o şey tamamen bir döküm demirden yapılmış arkadaşlar. Kiliseyi en farklı kılan yönlerinden bir tanesi, belki de en farklı kılan yönü bu. Ve aynı zamanda da gotik stili üzerine inşa edilmiş bir kilise.
İçeriye giremiyoruz. İçeriye göstermek istedik ama içeriye giremiyoruz çünkü korona dolayısıyla halen kapalı. Durum böyleydi. Bugün sizlere Pori'yi tanıtmaya çalıştık. Finlandiya'nın en büyük dokuzuncu şehri Pori'yi tanıtmaya çalıştık sizlere. Şimdi hemen arabaya doğru gideceğiz. Eşyalarımızı hazırlayacağız tekrardan ve bu sefer hangi şehre doğru gideceğiz Elin?
Şimdi Vaasa'ya gidiyoruz.
Vaasa'ya gidiyoruz. Ama Vaasa'dan önce nereye gideceğiz?
Levänluhta.
Levanluhta'ya gideceğiz. Levanluhta'da ne yapacağımızı söylemeyeyim size. Korkunç şeyler sizi bekliyor. Öyle bir video gelebilir. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eylin'in size çok selam var. Ömer'in yani benim de sizlere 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 çok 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 selam var. Kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz. Türkiye'ye Pori'den kucak dolusu sevgiler. Life of ile kalın. Bye bye.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life in school they never taught ya.